Arkadaşlar merhaba, ben Şeyma Hoca. Ee, bir önceki dersimizde bildiğiniz gibi ısı sıcaklık konusuna başlamıştık. Konumuza devam ediyoruz. Bugün ısı miktarının ölçülmesine başlayacağız. Şimdi ben size ısı miktarının ölçülmesi derken kafanıza herhangi bir soru işareti olmasın. Sıcaklık için dedik ki sıcaklık bir ölçüm sonucudur. Ölçümdür. Ölçülebilir değil mi? Ama ısı bir enerji çeşididir. Yani benim ısıyı ölçmem mümkün değildir. Bakın ısıyı diyorum, ısı miktarını demiyorum. Ee, enerjidir diyelim şöyle. Isıyı ölçemem ben, ısı miktarını demiyorum. Peki ısı enerji ise, yani sıcaklık farkından dolayı maddeler arasında alınıp verilen ısı enerji ise, ben eğer ki alınıp verilen enerji miktarını hesaplarsam neyi hesaplamış olurum? Isı miktarını hesaplamış olurum. O zaman ben alınıp verilen enerji miktarını kalorimetre kabı ile ölçebiliyordum değil mi? O zaman ben ısı miktarını, bakın tekrar söylüyorum, ısısını demiyorum, ısı miktarını ölçebilirim. Peki ısı alan ya da ısı veren maddeler nasıl değişiklik gösterir? Gençler eğer ki bir madde ısı alıyorsa ya da veriyorsa sıcaklığı değişebilir değil mi? Ben bir maddeye enerji veriyorsam, ısı veriyorsam e, madde ısı aldığı için sıcaklığı artacaktır. Eğer ki madde çevresine ısı veriyorsa bu durumda ne olacaktır? Sıcaklığı azalacaktır. Bakın ısı alıp ısı verince sıcaklığı değişebilir. Gençler hal değiştirebilir. Hal değişim sırasında şunu yazalım. Hal değişim sırasında sıcaklık değişmez. Bakın bu sırada madde ısı alır ancak sıcaklığı değişmez. Sebep şu. Şöyle düşünün, elinizde yüz gramlık bir e, buz kütlesi var. Şöyle bir buz kütlesi var. Bu kütleye suyu, şey buzu siz eritmeye başlıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Isı vereceksiniz değil mi? Isı vereceksiniz. Buz ısı aldığı için ne yapmaya başlayacak? Erimeye başlayacak. Peki buzun hepsi bir anda mı eriyecek yoksa zamanla bir kısım bir kısım eriyip sonunda tamamıyla suya mı dönüşecektir? Tabii ki ne yapacak? Zamanla suya dönüşecek değil mi? Bu yüzden buz tamamıyla eriyinceye kadar burada oluşan su, işte buzun bir kısmı suya dönüştü. Hala bir kısmı buz değil mi? Burada oluşan suyun sıcaklığı da sıfır santigrat derecedir. Yani denge sıcaklığındadır. Bu içerisinde bulunan buzun sıcaklığı da sıfır santigrat derecedir. Ne zaman ki buzun erimesi tamamlanıp buz tamamen eriyip sıvı hale geçerse sonra sıcaklık artmaya başlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Hal değişim sırasında sıcaklık değişmez. Ancak madde hala ısı almaya devam eder. Bu çok önemli. Zaten ısı sıcaklık konusunda en çok karşılaşacağınız şey bu. Ö S Y M'nin en sevdiği şey de budur. E, boyutları değişebilir. Boyutları değişebilirden kastımız ne? Eğer ki bir madde yeterince e, ısı alırsa genleşebilir Ya da büzülebilir değil mi? Genleşme ve büzülme dediğimiz olaylar e, gerçekleşir ısı miktar, ısı alması ya da ısı vermesi sonucunda. Bu üç etkiyi yaratıyor. Bakalım şimdi ısı miktarının e, ölçülmesinden önce bizim birkaç tane temel kavramımız var ya da hesaplanmasına geçmeden önce bu temel kavramlarını bilmemiz gerekiyor. İlk bilmemiz gereken e, kavram öz ısı. Biz öz ısıyı küçük c ile gösteriyoruz. Burada küçük c diye vurguluyorum. Biraz sonra ısı sığasını göreceğiz. Onunla aynı birimle gösterildiği, aynı harfle gösterildiği için öz ısıyı biz küçük c ile gösteriyoruz. bir gram maddenin sıcaklığını bir santigrat değiştirmek için maddeye verilmesi ya da maddeden alınması gereken ısı miktarına biz ne diyoruz? Öz ısı diyoruz. Gençler, öz ısısı yüksek olan maddelerin sıcaklıkları zor değişir. Yani ben maddeyi zor ısıtacağım, sıcaklığını zor değiştireceğim, zor ısıtıp zor soğumasını gözlemleyeceğim. Eğer öz ısı büyükse zor ısınıp zor soğuyacak. Bunu unutmuyorsunuz. Öz ısıyı biz ne ile gösteriyoruz? Küçük c ile gösteriyoruz. Birimi S I birim sisteminde joule bölü kilogram çarpı santigrat derecedir. Ama biz e, genellikle sorularda kalori bölü gram çarpı santigrat derece e, birimini göreceğiz. Öz ısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. O zaman maddenin nesine bağlıdır öz ısı? Bakın maddenin cinsine bağlıdır. Tamam mıyız? Ayırt edici bir özelliktir. Maddenin cinsine bağlıdır. Yani öz ısıları aynı olan maddeler aynı maddeler olabilir. Tamam mıyız? Öz ısı kavramımız bu kadar. Gelelim ısı sığasına. Arkadaşlar ısı sığası diğer adıyla ısı kapasitesi. Adı üstünde kapasite ne kadar ısıyı barındırabiliyor içerisinde. Kapasitesinden bahsediyoruz. M gram maddenin sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için, bakın biraz önce dikkat edin, öz ısıda ne dedik? bir gram maddenin. Burada ne diyoruz? Herhangi bir gram, elli gram olabilir, altmış gram olabilir, yüz gram olabilir, bin gram olabilir. Bu maddenin sıcaklığını bir santigrat değiştirmek için E, gerekli olan ısı miktarını biz ne diyeceğiz? Isı sığası, diğer adıyla ısı kapasitesi diyeceğiz. Isı sığasını büyük C harfiyle göstereceğim. Öz ısıyı küçük c ile göstereceğim. Bunları birbirine karıştırmamanızı rica ediyorum. Bakın e, öz ısı maddenin cinsine bağlıydı ama ısı kapasitesini biz kütle çarpı öz ısı formülüyle hesaplıyoruz. Yani maddenin hem cinsine bağlı hem de kütlesine, madde miktarına bağlı. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Or- şunu hemen bir açalım. M dediğimiz birim kütle, C dediğimiz birim ise öz ısı. Buradan birimini türetebilirsiniz değil mi? Nedir bunun birimi? Kilogram. Bunun birimi neydi?
Joule çarpı Joule bölü kilogram çarpı santigrat dereceydi değil mi? Eğer ki şurada hemen birimini türetelim artık. Bunların ikisinin çarpımıydı. Kilogram çarpı Joule bölü kilogram çarpı santigrat derece olursa bakın bunlar sadeleşir. Joule bölü santigrat derece ya da kalori bölü santigrat derece olacaktır birimimiz. Isı sığası küçük olan maddenin sıcaklığını değiştirmek daha kolaydır. Bunu unutmuyorsunuz. Bakın öz ısısı büyük olan maddenin sıcaklığını değiştirmek daha zordu. Değil mi? Öz ısısı küçükse o zaman maddenin sıcaklığını daha kolay değiştiriyorum. Aynı mantıkla ısı sığası küçük olan maddenin sıcaklığını daha kolay değiştiriyorum. Bunlar aynı kavramlar. Tamam mıyız? Devam edelim. Isı miktarı. Isı miktarı Q ile gösteriliyor. Saf bir maddenin M gram kadarının sıcaklığını delta T kadar değiştirmek için verilmesi ya da alınması gereken ısı enerjisidir. Isı miktarını biz nasıl hesaplayacağız gençler? M çarpı C çarpı delta T formülüyle hesaplayacağız. Tamam mıyız? Ee, kür, bunu kodlayabilirsiniz. Kör macit diyen var, kel macit diyen var. Bunu bu şekilde kodlayın, unutmayın. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Q dediğimiz şey ısı miktarı. Bakın ısı diye bir şey yok değil mi? Bir madde ısısı diye bir şey yok. O maddeye verilen ısı miktarı ya da o maddeden alınan ısı miktarı, verilip alınan ısı miktarını Q ile gösteriyorum. Birimi nedir? Enerji olduğuna göre bakın birimi kalori ya da joule birimlerini kullanabilirsiniz birim olarak enerji olduğu için. M kütle, şuradaki küçük c öz ısı, delta T ise nedir? T sıcaklık, delta gelmiş başına, sıcaklık değişimi. Sıcaklık değişimi. Gençler biz sıcaklık değişimi nasıl buluruz? Son sıcaklıktan ilk sıcaklığı çıkararak buluruz. Tamam mıyız? E burada bir de şu formülü dönüştürelim artık. Bakın Q eşittir M C delta T dedik ya. M çarpı C biraz önce gördük. Bakın M çarpı C yani kütle çarpı öz ısının çarpımı neyi verecekti bana? Isı sığasını. O zaman ben M çarpı C'ye büyük C ile göstersem olur mu? O zaman ne olacaktır? C çarpı delta T olacaktır. Şurada hemen bir ısı sığasına geri dönüş yapmak istiyorum. Orada biraz önce veremediğim bir grafik vardı, onu vereceğim. Bakın C eşittir M çarpı C değil mi? Q neydi? Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Burada ben M çarpı C'ye C dedim. C çarpı delta T Q'ya eşit olacak. E bu durumda bana bir maddenin ısı sıcaklık grafiği verilmişse, e, şurası ısı olsun, şurası sıcaklık olsun.
Bana bir maddenin ısı sıcaklık grafiği verilmişse, bakın atıyorum maddenin ilk sıcaklığı T olsun. Maddeyi, maddeye ısı verdim. Maddeye ısı verdiğim için ısı alan madde ne yaptı? Sıcaklığı arttı. Şurası ne olsun işte atıyorum üç T olsun. Şurası da Q kadar olsun. Şurası da Q olsun. Bakın buradan şu grafikten ısıyı okuyabilirsiniz değil mi? Aynı şekilde neyi okuyabilirsiniz? Sıcaklık değişimini bakın sıcaklık değişimi T'den delta T'ye çıkmış. Bakın ısıyı okudum, sıcaklığı okudum. Bu grafikten neyi bulabilirim? Bakın bu grafikten C eşittir Q bölü delta T'dir. Bu grafikten ben, e, ısı sığasını bulabilirim. Isı sığası. Tamam. Gençler şuna dikkat ediyorsunuz. Bakın Q bölü delta T. Buradan şuradan eğim alırsak bir bölü tanjant alfa gelecek. Şurayı eğim alırsak eğer o zaman tanjant alfa eşit olacaktır Ee, ısı sığasına. Yani böyle bir grafiğin ısı sığası, böyle bir grafiğin eğimi bana neyi verecektir? Eğim eşittir ısı sığası olacaktır. Tamam, bu grafik soruları gelir. Ama şuna dikkat edin. Bazen şurayı ısı verecek, şurayı sıcaklık verecek. Eğer burayı ısı, burayı sıcaklık vermişse açıyı şuradan alırsınız. Karşı bölü komşu yaparsınız. Eğer ki benim verdiğim gibi burayı ısı, burayı sıcaklık verdiyse, eğer böyle bir durum varsa bu durumda da açıyı şurası alırsınız. Eğimi öyle hesaplarsınız. Şu formülü yazdığınızda neyi nereye yazacağınız zaten çok net bir şekilde karşınızda olacaktır. Gençler ısı miktarını da bu şekilde hesaplıyoruz. Kitabınızdaki örnek ve sıra sende sorularına birlikte bakalım hemen. Örnek soru bir. Kaçıncı sayfa? yüz doksan üçüncü sayfadayım şu an. Kütlesi altı yüz gram olan suyun sıcaklığını otuz santigrat dereceden yetmiş santigrat dereceye çıkarmak için gereken ısı miktarı. Bakın ısı miktarını nasıl hesaplıyordum? Q eşittir M çarpı C çarpı delta T formülüyle hesaplıyorum. Burada M dediğim şey kütle. Bakın gençler şurada dikkat edin birimlere. altı yüz gram verilmiş. Bakın şurada öz ısıya bakın. Burada da gram cinsinden verilmiş. O zaman ben altı yüzü direkt yazabilirim. Kilograma çevirmeme gerek yok. Öz ısısı su olduğu için burada verecek zaten bu maddeler için ayırt edici bir özellik. Bunu soruda size verecek. bir çarpı delta T dediğim sıcaklık değişimiydi. Bakın sıcaklık değişimi yetmiş eksi otuz yaparım. T son eksi T ilk. Buradan ne bulurum? altı yüz çarpı bir çarpı yetmiş eksi otuzdan kırk gelecek. Buradan toparlayacak olursam yirmi dört, bir, iki, üç, sıfır koyduk. Sorunuzun cevabı bu şekilde olacaktır. Tamam. Devam edelim.
Bakın burada hemen sıra sende sorusu verilmiş. Diyor ki Fethiye'de yaşayan Timur ve Serhat dokuzuncu sınıf fizik dersinde öğrendiği kavramları günlük hayatla ilişkilendirmek istiyor. Havuzdaki su ve bir bardak su ile ilgili aşağıdaki çıkarımları yapıyorlar. Yapılan bu çıkarımlardan hangileri doğrudur? Şimdi ilk önce konuşalım. Bakın havuzda su var, bir de bardakta su var. Bunların öz ısıları aynıdır değil mi? Havuzdaki su ile sonuçta cinsi aynı. Havuzdaki su ile bardaktaki suyun öz ısıları aynıdır. Çünkü madde miktarına bağlıydı öz ısı. Aynıdır. O zaman biz e, ısı sığalarından bahsedelim. Bakın ısı sığası C eşittir M çarpı C idi. Şöyle düşünün. Havuzdakinin kütlesi mi daha büyüktür, bardaktakinin mi? Tabii ki havuzdakinin kütlesi daha büyük olacağı için bu durumda havuzdaki suyun ısı sığası, ısı kapasitesi bardaktaki suyun ısı kapasitesinden daha büyük olacaktır. Bunlar ısı sığaları. Isı sığası. C'leri karıştırmayın diye yazıyorum yanlarına. Şimdi çıkarımlarımızı tek tek yapabiliriz artık. Diyor ki havuzdaki suya ve bardaktaki suya eşit miktarda ısı verilirse bardaktaki suyun sıcaklığı daha fazla değişir. Neydi? Isı sığası küçük olanın sıcaklığı daha kolay değiştirilecekti. Hangisinin ısı sığası daha küçük? Bardaktakinin. O zaman bardaktaki suyun sıcaklığı daha fazla değişir. Isı sığası küçük olanın olan sıcaklığı daha fazla değişir. O zaman birincisi doğru oldu değil mi? Kitabınıza alın bunların çözümlerini. Bir doğru. Havuzdaki su ile bardaktaki suyun ısı sığaları eşittir. Hayır bakın havuzdakinin daha büyük olacak. İki yanlış. Havuzdaki su ile bardaktaki suyun ısıları eşittir. Gençler suyun ısısından zaten bahsedemezsiniz. Bu zaten yanlış, tamam. Suyun ısısı diye bir kavram yok. Bakın bir önceki derste de bununla ilgili çok konuştuk. Suyun ısısı diyorsa çizgisinin üstünü. Anlaştık mı? Burada devam edelim. Bir sonraki sayfada ısı sıcaklık grafiği şekildeki gibi olan ilk sıcaklığı e, gibi olan ne bu? Maddenin ilk sıcaklığı sıfır santigrat derecedir. Buna göre maddenin ısı sığası kaç kalori bölü gramdır diyor. Neyi soruyor bana? Maddenin ısı sığasını. İlk önce hemen bakın hiç ezber yapmıyorum. Q eşittir C çarpı delta T idi değil mi? Burada C ısı sığası. Buradan C'nin değerini çekerseniz Q bölü delta T gelecektir. E hemen bakalım C eşittir. Q'nun değeri kaç? Isıyı buradan okuyorum. bin sekiz yüz bölü sıcaklık değişimi sıfırdan yirmiye de çıkmış. yirmi değil mi? Buradan işlemlerinizi yaparsanız doksan kalori bölü gram bulursunuz sorunuzun cevabını. Tamam. Sıra sende sorusu.
Diyor ki L, M ve T saf maddelerinin ısının sıcaklığa bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Isı sıcaklık grafiği. L, M, T saf maddeleri için yargılarından hangileri çıkarılabilir? Bu grafikte sıcaklık ısı grafiğinde şu eğim, şuradaki eğim bana neyi verecekti? Eğim eşittir ısı kapasitesi ya da ısı sığası, ikisi aynı terim. Isı kapasitesine. Sıcaklık değişimi, o zaman şunları bir sıralayalım. Bakın eğimi en büyük olan C T'dir değil mi? Eğimi en büyük olan, bakın eğimi şuradan alıyorum. Bakın bunun eğimi bu kadar, bunun eğimi şu kadar. Şunun M'ninki. O zaman en büyük C T, sonra C M, sonra C L. Sıcaklık değişimi en yavaş gerçekleşen madde T'dir. Evet, ısı sığası büyük olan maddenin sıcaklık değişimi zordur. Bir doğru. İkiye bakıyoruz. Öz ısıları eşit ise kütleleri arasında M T, M M, M L ilişkisi vardır. Hemen bakalım neydi öz ısı? E şey, ısı sığası C eşittir M çarpı C idi. Öz, öz ısıları eşit ise o zaman kütlesi büyük olanın ısı sığası daha büyük olacak. O zaman bakıyorum ne olacaktır? M T büyük, M M büyük, M L olacaktır değil mi? İkincisi de doğru. Isı sığası en küçük olan L'dir. Evet bakın ısı sığası en küçük olan L'dir. Üçüncü ifademiz yine doğru olacaktır. Tamam. Bakalım hemen buradaki örnek soruya da. Kaplarda sırasıyla kütleleri M ve dört M, öz ısıları iki C ve üç C. Şuna yazalım M, dört M. Ee, bunun öz ısısı iki C, bunun öz ısısı üç C. Sıvılarının sıcaklıkları T'den üç T'ye çıkarılıyor. Her birinde bakın delta T'nin büyüklüğü ne kadardır? iki T'dir değil mi? Delta T eşittir iki T. Ee, sıvılara verilmesi gereken ısı enerjilerinin oranı Q L bölü Q M nedir? Hemen bulalım. Q L'yi yazıyorum. Formülüm neydi? Q eşittir M çarpı C çarpı delta T idi. Q eşit M çarpı C çarpı delta T. Hemen bakalım Q L'yi yazıyorum. Kütlesi M kadar. Öz ısısı iki C çarpı sıcaklık değişimine bakıyorum iki T. Bölü Q M'yi yazıyorum. Q M eşittir. Kütlesi dört M. Öz ısısı üç C. Sıcaklık değişimi iki T. Değil mi? Oranlayalım. M'ler sadeleşecek, C'ler sadeleşecek, şu ikiler sadeleşecek, T'ler sadeleşecek. Geriye ne kaldı bakın? iki bölü dört çarpı üç kaldı. Şu iki ile şu dördü de sadeleştirdim. iki cevabımız ne olacaktır? bir bölü altı olacaktır. Tamam mıyız gençler? Devam edelim bakalım.
Özdeş kaplardaki L ve M sıvıları özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? T sürede Q kadar ısı veriyorsa bu buna, bu da T sürede Q kadar ısı verecek. Tamam? Alınıp verilen ısı miktarları aynı. Kaplardaki sıvıların sıcaklıkları eşit miktarda arttığına göre bakın Q'ları aynı. Bir de neleri aynı oldu? Delta T'leri aynı oldu değil mi? Sıcaklıkları eşit miktarda arttığına göre L ve M sıvılarına ait hangi nicelik kesinlikle aynıdır? Sıcaklık değişimini etkileyen şey neydi? Isı kapasitesiydi, ısı sığasıydı. Isı sığası o zaman M çarpı C'ler eşit olacak değil mi? Isı sığaları aynı olmalı ki bunların sıcaklık değişimi aynı olsun. Cevabımız zaten C şıkkı olacak. Anlaştık mı bu konuda? Bakın ısı sığası maddenin sıcaklığının ne kadar değiştirileceğinin ya da kolay mı zor mu değiştirileceğinin e, bize söylüyor zaten. Sıra sende sorusu. Yukarıda verilenlerden hangileri ısı birimi olarak kullanılabilir? Ee, ısı, ısı enerji idi. Enerji için hangi birimleri kullanabiliyorsam kullanırım. Joulü kullanırım. Kelvin. Bakın Kelvin sıcaklık birimiydi. Celsius, Celsius yine bir sıcaklık birimi. Kalori, kalori evet, e, ısı birimidir. Tamam mıyız? Bu bir ve dört oldu. Şimdi şöyle bir soru sorsaydı. S I birim sistemine göre hangisi ısı birimidir? Joule'ü alırdım sadece, tamam mıyız? Bunlara dikkat edin çünkü enerjideki birimi Joule. Ee, buraya bakalım. L, M ve T maddelerine ait kütle ve verilen ısıya bağlı olarak sıcaklık değişimleri tablodaki gibidir. L, M ve T maddeleri hal değiştirmediği bilindiğine göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Hal değiştirmede sıcaklık sabit kalacaktı ya, bundan dolayı size bunun cevap şeyini veriyor, ayrıntısını veriyor. E şimdi şurada neydi benim formülüm? Bakın hiçbir şey bilmiyorum. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Bunu yazdım. Bakalım burada neleri görüyorum grafikten? Q'ları görüyorum. Başka sıcaklık değişimini görüyorum. Başka bakın bir de kütleyi görüyorum. O zaman bu grafikten ben öz ısıyı bulabilirim değil mi? Bakın küçük c yazarsam bu öz ısı, büyük C yazarsam ısı sığası. Öz ısıyı bulabilirim. C eşittir Q bölü M çarpı delta T olacaktır. Tek tek konuşalım. Hemen C L'yi bulalım. C L'nin değeri ısısı iki Q bölü M çarpı iki T. Buradan ikiler sadeleşir. Q çarpı M, Q bölü M çarpı T'ye biz C diyelim, olur mu? C L'yi bulduk. C M'yi bulalım hemen. C M eşittir. Ne kadar değişmiş ısı? altı Q bölü e, kütle üç M çarpı sıcaklık değişimi T kadar. Bakın altı bölü üçten şurası, pardon şurası iki olacak. iki Q, iki Q bölü M çarpı T. Bakın Q bölü M çarpı T C demişim. O zaman bu da ne olacaktır? iki C olacaktır. C T'nin değerini hesaplayalım. C T eşit olacaktır.
üç Q bölü kütlem iki M çarpı sıcaklık değişimim üç bölü iki T. Buradan hemen şu iki ile şu ikiyi sadeleştiririm. Şu üç ile şu üç de sadeleşir. Bakın Q bölü M çarpı T kaldı. Buna da biz ne demiştik birincisinde? C demiştik. Bunu yaptıktan sonra artık konuşalım. Bakın bu öz ısısıdır. Öz ısı. Öz ısı ayırt edici bir özellik. Maddenin cinsine bağlı. Bunları belirleyelim. Sonra kafamız hiç karışmadan hemen soruyu çözelim. Yani bana burada bir, iki, üç diyor ya, bunları hı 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 deyip geçmiyorum. Önce bir çıkarım yapıyorum. Çıkarıma göre soru çözüyorum. E, maddenin cinsine bağlı olduğunu belirttik. Başka? Hmm, bu kadar. Ha, bir de nesi var? Öz ısısı küçük olan maddenin sıcaklığı çok değişir. Bunu biliyorum. Tek tek konuşalım. L, M ve T maddelerinin üçü de aynı cins olabilir. Aynı cins olabilmeleri için öz ısılarının aynı olması gerekiyor. Öz ısıları aynı olmalı. O zaman bakıyorum bunun ve bunun öz ısıları aynı ama bunun farklı. Üçü aynı madde olamaz. Ama bana şöyle deseydi L ve T aynı madde olabilir. Evet, olabilirdi. M maddesinin ısı sığası en büyüktür. Isı sığası C eşittir M çarpı öz ısıdır. E bakalım hemen C L'yi bulalım. C L eşittir M'ine kadar M çarpı C. C M'yi bulalım. Kütlesi üç M çarpı öz ısısını iki C bulduk. altı M C oldu bu da. C T'yi bulalım. C T eşittir iki M çarpı e, ne bulmuştuk öz ısısını? C kadar. iki M C oldu. Bana ne diyor? Bakın M maddesinin ısı sığası en büyüktür. Evet, M maddesinin ısı sığası en büyüktür. Öz ısılar arasındaki ilişki C M büyük, C L eşit C T'dir. Bakıyorum C M büyük, C L ile C T de birbirine eşit. O zaman cevabımız ne olacaktır? iki ve üç olacaktır. Gençler buradaki soruları size bırakıyorum. Şu soru birazcık erken bir soru olmuş. Buna bakmayacağız. Tamam mıyız? Bunu ısı alışverişi konusundan sonra işleyeceğiz. Buradaki soruları size bırakıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.